Hepsinden sana birer nüshadan vereceğiz.
Komiserim, bir şey rica edebilir miyim?
Tabii buyurun.
Kaç para aga ceza?
Vereceğiz sana.
Komiserim lütfen en azından uygulayın. Bak lütfen. Komiserim siz köyümüze gelirsiniz, ben size zeytin ikram ederim, incir ikram ederim. Ya komiserim bak ben şeyi uygulamıyorum, ben bir şey demiyorum. Hükümetime her zaman saygılı bir insanım.
Tamam, burada hükümetle alakalı bir Burada ehliyetsiz bak.
saygılı birisi.
Bizim kötü bir dediğimiz bir şey yok.
Vallahi Kötü bir niyetimiz yok.
Ahmet Sefa.
En azından
ehliyetsiz, ehliyetsiz alkollü araç kullandı.
Komiserim bir şey söyleyebilir
Bunlar sadece ceza uygulandı. Hükümetle sevgiyle ne alakası
bir şey En azından ehliyetli biri gelip arabamızı alsın.
Bir şey söyleyebilirim.
Bağlamayın. Onu rica ediyorum.
işte, ama, ama Araç sahibinin bilgisi olmadan olmaz ki.
Ya araç sahibi benim anneannem. Bizzat anneannem.
Ama olmaz işte.
Ben daha şimdi aradım anneannemi. En kötü ehliyet dayımı arayayım. Bak anneannemin oğlu. Dayımı arayayım. Dayım gelip alsın.
Anneannen yarın sabah alabilir aracı. Yarın sabah alabilir.
ya Uğraşma. Bak ceza yazın. Cezadan yana hiç sıkıntı yok. Hepsini ben üstlenirim, ben öderim.
Tamam.
Ondan yana hiç sorun yok. Kerameti on milyar yirmi milyar para değil mi?
Tamam.
Ondan yana benim hiç sorunum yok.
Tamam.
Tek ricam annem kızmasın. Ben onu istiyorum.
Tamam. Tamam ara... Ama şimdi yine Her türlü anne, annenden kızmayacak mı sana?
ehliyetli biri gelsin. Ya bana zaten kızacak. Ben ben yarın yurt dışına çıkıyorum.
ee? yarın, yarın sabah, Yarın sabah ararsan belki bu kadar kızmayacak.
Belki de onun için bile kızacak yani. Ben yarın yokum komiserim. Ben yarın gidiyorum yurt dışına.
tamam, senin olman, senin olman gerekmiyor zaten.
Benim okulumdan dolayı ben gidiyorum.
Araç sahibi gerekiyor.
Ya araçsa kadın altmış yetmiş yaşına basmış.
Ama ne yapabiliriz? Biz ne, biz ne yapabiliriz?
Nasıl şey Rica ediyorum. Tek tek ricam bu. Cezanızı yazın. Cezadan yana hiç sorunum yok.
Araç
Sadece ehliyetli birini çağırın, gelip arabaya alsın gitsin. Tek ricam bu. Başka hiçbir şey değil.
Sadece ona
Yapamayız.
Komiserim lütfen rica ediyorum.
Hem izin
Cezadan yana hiç sorun yok.
Keşke annene bilgi versen, annen gelse.
Ya anneanne, ben anneannemi getirttireyim şu an.
Keşke gelebilse.
Getirttireyim.
Üç tane, üç tane ceza.
Gelir.
Komiserim vallahi
Bağlamayacağınız ama.
Abi gelirse teslim ederiz zaten.
Tamam komiserim.
Zaten zeytin zamanı. Yağlık, elek. Şöyle söyleyeyim. Arkadaşım yarın yurt dışına çıkacak. Berat. Biz dedik ki bu gece Makedonya'ya gidecek. Biz dedik ki bu gece eğlenelim. Ondan sonra zaten son geceniz. O kadar alkol kullanmadık. Yani biz arabayı sürme şeyinde sıkıntı yok.
Ehliyetin olmadığı için ehliyetsizlikten işlem yaptık. Ayrıca alkol, alkollü araç kullandığı için sıfır seksen yedi promil alkollü olduğu için alkolden de işlem yaptık.
on altı A J N yedi yüz yirmi iki Adana Jandarma Niğde.
Abi Allah aşkına niye böyle yapıyorsun ki ya?
Nefesim bitti abi. Vallahi nefesim
Nefesini bir an.
Abi Allah aşkına yapmayın ya.
Üfle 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 üfle.
Hiçbirimiz şey değiliz ki abi, hepimiz.
Zaten bizler için.
Anladım abi, anladım da biz buraya koyduk abi arabayı, bir şey yapmadık ki.
Tamam.
Trafiğe çıkmadık, bir şey çıkmadık.
altmış dört.
Bir talebimiz olmuştu.
Ehliyet gitti.
Abi yapmayın Allah aşkına ya. Lütfen ya.
Ehliyetin yanında mı?
Yok abi, kimlik zaten ehliyete işte.
Abi Allah aşkına bak lütfen ya.
Benim ehliyet.
Abi lütfen bak biraz bize şey yapın ya. Anladım abi, kanun neyse o, biliyorum, farkındayım da. Yapmayın abi ya. Abi bir tolerans sağlayamıyorsunuz mu? Gözünüzü seveyim ya. Cezayı yazın abi, ehliyeti almayın. Cezayı ödeyeceğim. Şimdi hemen ödeyeceğim. Ha? Abi ehliyeti şey yapalım komiserim. Ehliyeti ver şimdi, cezayı ödeyelim, ehliyeti.
Benim niye ceza ödüyorsun ki abi sen? Allah'ını seversen ya. Komiserim ehliyeti verin abi. Vallahi.